Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Ölçme Değerlendirme Merkezi'nden Ayşe Çelebioğlu, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dersi Koordinatörüyüm. Bugün sizlerle beraber yine bir kazanım izleme sınavının sorularını çözümleyeceğiz. Evet, hep beraber birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuz ilk ünitemiz olan kader ve kaza inancı ile ilgili bir soru. Sorumuzu okuyalım. Soru kökünde yukarıdaki ayette geçen ölçü sözcüğünün anlamı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor bize. Ölçü kelimesi kader kaza konusuyla ilgili, kader inancı ile ilgili en önemli ayetlerden bir tanesi olan Kamer Suresi kırk dokuzuncu ayeti bize vermiş. Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık diyor. Buradaki Allah'ın, buradaki ölçü kelimesi Allah'ın her şeyi bir denge, düzen ve ahenk içerisinde yarattığı manasına geliyor. Seçeneklerimize baktığımızda ise A seçeneğinde plan, ahenk, düzen. Ölçü kelimesinin, kader kelimesinin, yani buradaki kader kelimesinin anlamları içerisinde ölçü, denge, düzen, ahenk, plan, yani Allah'ın her şeyi bir ölçüye göre, bir plana göre, bir ahenk içerisinde yarattığından bahsedebiliriz. Fakat tesadüf kelimesi buraya e, olmaz, uygun değildir. Doğru cevabımız bu yüzden C seçeneği oluyor arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim. Şöyle silelim bunları. Evet, ikinci sorumuza geldiğimizde ise soru köküne bakıyoruz. Yukarıda verilen bu bilgi Allah'ın evrene koyduğu hangi yasa ile ilgilidir? Allah'ın evrene koyduğu hangi yasalar? Yasa, yasaları hatırlayalım. Allah'ın evrene koyduğu yasalara sünnetullah diyorduk. Bunların genel ismi ise e, dersimizle ilgili evrensel yasalar olarak geçiyor. Fakat yukarıdaki seçenekte bu evrensel yasalar üç kısma ayrılıyor. Üç konu, konu itibariyle fiziksel yasalar, biyolojik yasalar, toplumsal yasalar olarak. Fiziksel yasalar evrenle ilgili, evrenin oluşumuyla ilgili ve madde enerjiyle ilgili olan yasalardı. Yağmurun yağması, gezegenler, dünyanın dönüşü, dünyanın halleri vesaire. Biyolojik yasalar ise canlılarla ilgili olan yasalardı. Canlıların doğması, büyümesi, üremesiyle ilgili yasalar. Yani insanlar, hayvanlar ve bitkilerle ilgili olan yasalardı. Toplumsal yasalar ile ise toplumların, toplumun gidişatı ile ilgili olan yasalardı. İnsanlarla ilgili, toplumla ilgili olan yasalardı. Yukarıda e, metnimize baktığımızda ise bu yasaları bilmek insanların çevresiyle uyum içinde e, yaşamasını sağlar diyor. İnsanların birbirleriyle, çevresiyle uyum içerisinde yaşamasını sağlar. İnsanların birbirlerinin haklarına özen göstermelerini ve birbirlerine zarar verici davranışlardan kaçınmalarını sağlar diyor.
Burada adalet kavramından bahsediyor bize. Adaletli olmak, insanlar arasındaki denge, düzen, adalet. Bu da toplumsal yasalar içerisine girdiğinden dolayı doğru cevabımız toplumsal yasalar oluyor arkadaşlar. Hemen üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Boş bırakılan yerlere aşağıdaki kavramlardan hangisinin gelmesi uygun olur diyor. Yine bir kader kaza ile ilgili bir soru, kader inancı ile ilgili bir soru. Bu ünite bizim için çok önemliydi biliyorsunuz. Bakıyoruz, zamanı geldiğinde evrendeki olayların Yüce Allah'ın programladığı şekilde gerçekleşmesine, gerçekleşmesine diyor. E, nokta nokta denir. Başka bir ifadeyle Allah'ın önceden bilip takdir ettiği, bilip takdir ettiği yani kader, şeylerin yeri ve zamanı geldiğinde ortaya çıkması. Kaza kelimesinin, e, kazanın kelime anlamları içerisinde ortaya çıkmak, meydana gelmek, gerçekleşmek anlamları vardı. Burada anahtar kelimelerimizden yola çıkarak siz bu soruyu çözebilirsiniz. Hani kafanız karışabilir, kader mi, kaza mı diye karışırsa eğer, kader daha çok plan, program, ahenk, Allah-u Teala'nın her şeyi planlaması ve programlaması. Bu planladığı ve programladığı şeylerin yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesine ise kaza diyoruz. Meydana gelmesine, gerçekleşmesine, ortaya çıkmasına kaza diyoruz. O yüzden doğru seçeneğimiz B oluyor, yani kaza. Devam edelim. Sorularımızın geneli kader ve kaza konusuyla ilgiliydi. Hemen dördüncü sorumuza geçtik. Dördüncü sorumuza baktığımızda burada irade ile ilgili, insan iradesiyle ilgili bir soru. Kim doğru yolu seçerse bunu ancak kendi iyiliği için seçmiş olur. Bakın kaleme alalım. Kendi iyiliği için seçmiş olur. Seçmek, irade etmek. Kim de doğruluktan saparsa kendi zararına sapmış olur. Hiçbir günahkar başka bir günahkarın yükünü yüklenemez. Yani herkesin günahı kendine, herkesin sevabı kendine. Burada insanın özgür iradesiyle, yani cüz-i iradesinden bahsediyor bize. İnsanın biliyorsunuz külli irade Allah'ın iradesi. Yani bizim seçme hakkımızın olmadığı, Allah-u Teala'nın iradesine bağlı olan şeyler var. Mesela doğum tarihimiz, ırkımız, anne babamız, bunları biz seçmedik. Doğal olarak biz bunlardan sorumlu değiliz. Fakat davranışlarımız, inancımız, yapıp ettiklerimiz, işlediğimiz hatalar, sevaplar hepsi bunlar cüz-i iradeye, yani kısmi iradeye girer. İnsanın iradesidir ve insan bunlardan sorumludur. Seçeneklerimize baktığımızda doğru seçenek A seçeneği, özgür irade oluyor. Diğer seçenekler tevekkül, elimizden gelen gayreti gösterip gerisini Allah'a bırakmak. Bununla ilgili yukarıda herhangi bir şey yok. Biz burada seçmek kelimesinden yola çıkarak sorumuzu çözdük. Herkesin yaptığı kendine gibi. Ecel ve ömür, ölümle ilgili, ömürle ilgili herhangi bir şey yok. Kaza ve kader e, direkt bu kavramlara yönelik değildir sorumuz. O yüzden cevabımız özgür irade oluyor. Beşinci sorumuza geçelim böylelikle.
Beşinci sorumuza geldiğimizde bakıyoruz. Beşinci sorumuz e, atasözleri verilmiş. Aşağıda verilen atasözlerinden hangisi bu ayetin anlamıyla ilişkilidir diye soruyor bize. Kalemimizi alalım. İlişkilidir. Gerçekten insan için kendi çalışmasının karşılığından başka bir şey yoktur. İnsan için kendi çalışmasından, çalışmasının karşılığından başka bir şey yoktur. Necm suresi otuz dokuzuncu ayet. Diyor ki insana ancak çalıştığının karşılığı vardır. Ne kadar çalışırsan, ne kadar gayret gösterirsen Allah-u Teala sana o kadar verecektir. E, gayretlerin boşa gitmeyecektir diyor. Baktığımızda burada atasözleri içerisinde doğru cevap tabii ki emekle ilgili olan emek. Biz burada emek ve çalışmakla ilgili bir atasözü arıyoruz. Baktığımızda emeksiz yemek olmaz. Yani emeksiz e, hiçbir şey elde edemezsin. E, diğer atasözleri ise konuyla alakalı, ilgili değiller. E, acele giden ecele gider, ayağı yürüten baştır, acı acıyı keser, su sancıyı keser. E, konuyla ilgisi yok. Gayet kolay bir soru. Evet. Anlaşıldığına göre hemen altıncı soruya geçiyoruz. Altıncı sorumuza baktığımızda bu Ayetel Kürsi ile ilgili bir soru. Biliyorsunuz ki birinci ünitenin sonunda Ayetel Kürsi vardı. Bunu ezberledik, anlamını öğrendik. Anlamı ile ilgili özellikle her soru çözümünde belirttiğim gibi Ayetel Kürsi Allah-u Teala'nın sıfatlarından, gücünden, kuvvetinden bahseden bir ayet Bakara suresi içerisinde. Bununla ilgili diyor hangisi doğrudur? Ya pardon, hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Bakalım Ayetel Kürsi'de Allah'tan başka ilah olmadığı ve onun sonsuz kudret sahibi olduğu vurgulanır. Bismillah. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Burada Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum derken Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir anlamı veriyor bize. Doğal olarak A seçeneğine ulaşabiliyoruz. Bu doğru bir bilgi. Ayetel Kürsi'de Allah'ın her şeyi bildiğinden, kullarının ise Allah'ın dilediği kadar bilgiye sahip olduğundan bahsedilir. Evet, Allah'ın ilminden, onun her şeyi bildiğinden, gizli açık her şeyi bildiğinden bahsedilir. Yine Allah-u Teala'nın ilim sahibi olmasından. Ayetel Kürsi'de kıyametin vaktinden söz edilir. Hayır, kıyametin vaktinden, ahiretten, mahşerden veyahut da Peygamber Efendimizle ilgili herhangi bir şeyden, başka bir konudan bahsedilmez. Ayetel Kürsi sadece Allah'ın yüceliğini, büyüklüğünü anlatan, onun sıfatlarını bize öğreten, bildiren bir ayettir. Doğal olarak C seçeneğine ulaşamayız. Doğru cevap C seçeneği oluyor ama biz diğerlerine de bakalım. Ayetel Kürsi'de Allah'ın izni olmadan hiçbir kimsenin şefaat edemeyeceği ifade edilmektedir. Evet, Allah-u Teala'nın izni olmaksızın hiç kimsenin şefaat edemeyeceği Ayetel Kürsi'de belirtilmektedir. Buna ulaşabiliriz. Anlamına bakarsanız zaten bunları görebilirsiniz ama kıyametle ilgili herhangi bir şeyden bahsedilmiyor arkadaşlar. Bunları temizleyelim ve diğer soruya geçelim. Yedinci sorumuza geçelim.
Burada e, ikinci ünite yani paylaşmak, zekat ve sadaka ünitesi ile ilgili bir soru gelmiş. Sorumuza bakalım. E, metinde söze edilen gelenek, hareket ettirebiliyor muyuz? Evet. Metinde söze edilen gelenek aşağıdaki hadislerden hangisinin mesajıyla örtüşmektedir diyor. Örtüşmektedir diyor. Bakıyoruz. Osmanlı ve Selçuklu döneminde şehirlerin belirli noktalarına konan sadaka taşları. Sadaka taşları. Önemli bir konuydu bu sadaka ile ilgili. İslam dininin insanlar arasındaki gelir eşitsizliğini gidermek amacıyla emrettiği yardımlaşmanın büyük bir incelikle yerine getirilmesini sağlıyordu. Nasıl bir incelik var burada sadaka taşlarında? Cami avlularının en kuytu köşesine konan silindir şeklindeki bu taşın üst kısmında küçük bir oyuk bulunur. En kuytu köşelerine konuluyor. Neden? Alanda veren de görülmesin diye. E, yapılan ibadete riya karışmasın, gösteriş karışmasın diye. Alan incinmesin, veren de kibre kapılmasın diye. İmkanı olan insanlar bu oyuğa bıraktıkları sadakalarla yoksullara onları rencide etmeden el uzatıyordu diyor. Camilerin veyahut da bazı sokakların kuytu köşelerine sadaka taşları bırakılıyor ve buralara yardım etmek isteyen kişiler gidiyorlar, oyuğa bırakıyorlar. Ne kadar bıraktığı ve kimin bıraktığı gözükmüyor, görünmüyor. Yine alacak olan kişi de oradan ihtiyacı kadarıyla alıyor. Burada e, fakirin gönlünü incitmemek, rencide etmemek var arkadaşlar. Sağ elin verdiğini sol el bilmesin hadisi şerifiyle hareket edilmiştir burada. Sadaka ve zekat ibadeti aynı zamanda biliyorsunuz zengin, zenginle fakir arasında bir köprüdür. E, zenginin malında fakirin hakkı vardır diyor Allahü Teala. O yüzden e, Osmanlı döneminde de atalarımız böyle güzel e, şeylere vesile olmuşlar, sadaka taşları gibi. Söz edilen gelenek diyor hangisi örtüşmektedir? Sadaka malı bereketlendirir. Hadislerden hangisinin mesajıyla? Bereketlendirir evet ama e, yukarıda bununla ilgili söylemiyor. Söndürdüğü gibi hataları yok eder. Yukarıda sadakanın hataları yok ettiğinden veyahut da belaları def ettiğinden bahsetmiyor. Yani bu yönünden bahsetmiyor en azından. Biz bu ikisini eliyoruz. Rızkının bol olmasını isteyen sadaka versin. Yine sadaka bereketlendirmek, malı bereketlendirmek yine burada bahsetmiyor ama sağ elin verdiğini sol el görmesin. Bir, demin de söylediğim gibi sağ elimizin verdiğini sol el görmeyecek, bilmeyecek şekilde yaptığımız iyilikleri unutmak e, anlamında söylenmiş. Doğru cevap D seçeneği oluyor. Evet, anlaşıldığına göre hemen diğer sorumuza geçelim. sekizinci soruya geçelim.
Şöyle yapalım. Bakıyoruz. Buna göre budama işleminin faydaları ile zekat ibadetinin aşağıdaki sonuçlarından hangisi benzeşmektedir diye sormuş. Budama işleri, ağaçları budamak. Ağaçları budamak, fazlalıkları atmak aslında. Bakıyoruz, meyve ağaçlarının budanma zamanıydı. Babasına yardım eden Ömer merakla sordu. Baba, dalları neden kesiyorsun? Yazık değil mi? Neden kesiyorsun diye sormuş babasına Ömer. Baba oğluna gülümseyerek şöyle dedi. Budama işlemi ağaçlarımızın daha iyi gelişmesi ve verimini artırması için kullandığımız bir yöntemdir. Ağaçların daha iyi gelişmesi ve verimini artırması için. Şöyle ki kestiğimiz yerlerden yeni dallar çıkar. Zamanla büyür ve gürleşir. Yeni dallar çıkar diyor. Bu sayede ağaçlarımızdan daha çok ürün alabiliriz. Değil mi? Aslında baktığınızda dalları kesiyormuşsunuz gibi gelir, azaltıyormuşsunuz gibi gelir budama işlemi yaparken, ağaçları budarken. Fakat o fazlalıkları kestiğimizde ne olur? Ağaçlar bahar geldiğinde e, ve yaz mevsimi geldiğinde daha çok ürün almamızı sağlar bizim budama işlemi. Burada da bunu zekatla e, ilişkilendirmiş. Bakıyoruz ne diyor? Daha çok ürün alır, alırız dediğimize göre burada malı bereketlendirmesi, e, insanın iç huzurunu artırması, burada insanın iç huzurunu artırması, yardım etmenin verdiği mutlulukla ilgili herhangi bir şey yok. O yüzden bunu siliyoruz. Toplumsal barışa katkı sağlaması, hayır, bu bizim malımızla ilgili bir durum. Hani fakire verip onu mutlu etmek veyahut da ona yardımcı olmakla ilgili, dayanışmayla ilgili değil bu kısım. O yönünü açıklamamış en azından. Toplumdaki gelir dağılımını dengelemesi, bu, bu yönüyle de değil. Fakat malı bereketlendirmesi, zekat verirken, zekat verirken kırkta bir verdiğimizde sanki geriye bize otuz dokuz kalıyormuş gibi gözükse de e, bereket kavramı var bizim dinimizde. Bereket e, farklı bir şekilde bir artıştır. Bereketlenmesi, malın artması, arınması aynı zamanda. Fazlalıklarımız, fazlalıklardan fazlalıkları attığımızda aslında hafifliyoruz. Yani bize o malın en güzel kısmı kalıyor, en helal kısmı kalmış oluyor. Doğru cevabımız A seçeneği oluyor. Dokuzuncu sorumuza geçebiliriz böylelikle. Dokuzuncu soruya baktığımızda yine zekatla ilgili bir soru. Zekatın kimlere farz olması ile ilgili, zekat vermekle yükümlü olmanın, mükellef olmanın şartları arasında yer almaz demiş. Yer almaz demiş. Bakıyoruz. Bütün ibadetlerde mutlaka namaz, oruç, zekat, hacca gitmek vesaire bunların hepsinde akıllı olmak şartı, Müslüman olmak şartı ve e, Ergenlik çağına girmiş olmak şartı vardır. O zaman e, akıllı olmak, Müslüman olmak bu zekat vermenin şartları arasında var. Zengin sayılmak, zengin olmak yani nisap miktarı mala sahip olmak da e, zekatın şartları arasındadır. Fakat beden sağlığı yerinde olmak zekat için e, şart değildir. Kişi e, maddi geliri varsa eğer, e, zekat ve nisap miktarına ulaşmışsa, yaşlı da olsa, sağlığı yerinde de olmasa bir şekilde zekatını verebilir. Zekattan sorumludur. Eğer yüksek geliri e, zekatla yükümlüyse vermek zorundadır. E, o yüzden e, burada üç e, zekatla yükümlü olmanın şartları arasında değildir. Ama mesela hacca gitmek için sağlıklı olmak zorundayız. Yine Ramazan ayındayız. Oruç tutmak için yine aynı şekilde sağlıklı olmak zorundayız. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Diğerlerini eliyoruz. Böylelikle son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Son sorumuzda yine zekatla ilgili kolay bir soru. Bu zaten bunlar bilinmesi gereken temel kazanımlar arkadaşlar. Bakıyoruz. Hangisi diyor zekat verilecek mal ve yine kalemi unuttuk. Mal ve oranları ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Her beş deve için bir koyun veya keçi. Evet, beş devede bir küçük baş veriyoruz. Koyun veya keçi veriyoruz zekat olarak. Nakit para ve altın içinde kırkta bir, yani yüzde iki buçuk veriyoruz. Yüzde iki buçuk oranında zekat veriyoruz. Kırkta bir. Bu da doğru. Bunlar doğru. Bunlar bilinmesi gerekiyor, ezberlenmesi gerekiyor. Toprak ürünleri için onda bir. Evet, bunun istisnai bir kısmı da var. Onu sizler kitaplarınızdan bakabilirsiniz. Sığır ve manda için otuzda bir olacak. Burada kırkta bir demiş. Küçük baş hayvanlarda kırkta bir veriyoruz. Büyük baş hayvanlarda otuzda bir veriyoruz arkadaşlar. O yüzden e, bu seçeneğimiz yanlış oluyor. Sorumuzun cevabı ise D seçeneği oluyor. Evet. Böylelikle sorularımızı tamamlamış bulunmaktayız. Şöyle bir genel olarak bütün cevapları size göstereyim. Baktığımızda hemen hepsini genel olarak gösterelim. bir Ceyhan, iki Adana, üç Bursa, dört Adana, beş Bursa, altı Ceyhan, yedi Denizli, sekiz Adana, dokuz Bursa, on Denizli dedik arkadaşlar. Evet. Böylelikle soru çözümümüzü tamamlamış bulunmaktayız. Bir dahaki çalışmalarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.